Beklemiyordunuz değil mi? Bakayım kaç aydır ben video atmıyorum size. beş. Çok güzel. Neyse, beş aydır video atmıyormuşum ve şimdi dedim yeni film falan çıktı. Dedim şu an uzun bir inceleme yapmak istemiyorum dedim. Yani gidip bir hızlı bir ilk izlenim videosu çekeyim dedim ve şu an karşınızdayım, yani beni dinliyorsunuz. Arkada oyun oynuyorsunuz büyük ihtimal, bilmiyorum. Direkt video izleyen var mı aranızda? Çünkü bu videoda fazla görsel olmayacak, konuşacağım yani arkaya. Şu an hatta bir e, şey bile yok. <laughs> Metni bile yok şeyin, videonun yani. Şu an film aklımda ve aklımda kaldığı kadar konuşacağım filmle alakalı. İlk izlenim videosu olacak yani. Videoya devam etmeden önce emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kapanan kanalımın abone sayısına erişmeye çalışıyorum. Abone olduktan sonra videoya like atıp görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz de çok mutlu olurum. Şimdi videoya devam edelim. Şöyle diyeyim, direkt birinci ağızdan şunu söylemek istiyorum. Film beklediğimden out of context bitti, yani bir bağlantı olmadan bitti, anlatabiliyor muyum? Film tam bittiğinde ben şey dedim, bakın spoiler olsun mu bu videoda? Hadi bundan sonra spoilerlı yerler gelecek, ona göre izleyin, tamam mı? Film bitti, tamam mı? Adadan kaçıyorlar. Ben dedim ki tamam, kesin D-Rex burada, D-Rex miydi o garip şeyin adı? D-Rex'e. D-Rex burada saldıracak bizim botumuza ve bizim ekibimiz yine adaya düşecek ve film bir yarım saat falan uzayacak diye düşünmüştüm. Çünkü filmin direkt orada bitmesini beklemiyordum cidden. Film bitti, o title'lar gelmeye başladı siyah ekranda, ben dedim ha bu kadar mıydı dedim, yani cidden o konudan beklentilerimi karşılayamadı film. Aslında fazla spoiler olmadı ama siz yine de ben spoiler verebilirim konuşurken, ona göre dinlemeniz daha iyi olur. Ondan sonra başka ne oldu? Filmde her şey çok hızlı ilerledi cidden. Mesela üç tane dinozordan şey yapıyorlardı. Kan bir şey, garip bir şey alıyorlardı hani kalp rahatsızlığı hastalığını e, önlemek için. Onun tarzı bir şey yapıyorlardı. O kısımlar o kadar hızlı ilerledi ki yani tak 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 aldılar yani. Ben dedim e hani zorluk yani, o Quetzalcoatlus'tan bile O şeyi alırken cidden o e, ihtiyaçları olacağı şeyi alırken bile hiç zorlanmadılar neredeyse yani. Tam Quetzalcoatlus'ta çok az zorlanmış olabilirler de hiç benim istediğim gibi olmadı o kısımlar mesela. Mesela Mosasaurus'tan çok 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 hızlı aldılar yani. Sonradan Mosasaurus saldırmış olsa da bilmiyorum. Yani Spinosaurus'a çok az yer kaldı, onu söyleyeyim. Ve bir tık boştu film ama bu benim filmi çok fazla kötü bulduğum anlamına gelmiyor. Dominion'dan iyi bulduğumu söylemek istiyorum. Fallen Kingdom'dan iyi buldum mu düşüneyim biraz. Yok ya, bulmadım. Fallen Kingdom daha güzeldi. Bu film bilmiyorum, Dominion'dan daha iyiydi. Çok ortalamaydı ama bakın bu film bir tık düzenlemelerle çok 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 daha iyi bir hale getirilebilirmiş diye düşünüyorum yani. Miş değil, yapılabilirmiş yani. Yapılırmış. Çünkü birkaç şey yapsa bir de filmde şey olmadı arkadaşlar. İyi karakterler fazla zarar görmedi yani. İyi karakterlerden tek ölen kişi şey sanırım. Ee, adını hatırlamıyorum. Ee, siyahi bir adam vardı. Hani sonradan filmin sonunda D-Rex yedi sandık ama geri döndü. Botla o da gitti adadan. Kurtuldu yani. Onun bir tane arkadaşı vardı. Onu Spinosaurus yiyor sahilde. Alıp götürüyor. Onu sadece gördüm ben iyi insanların ölümünde. İyi insanların ölümü önemli arkadaşlar. Mesela şeyde Jurassic World'da Simon Masrani ölüyordu. Fallen Kingdom'da kim ölüyordu? Şu an hatırlamıyorum. Ama yani genelde böyle şeyler oluyor. Jurassic Park'ta zaten ölen ölene biliyorsunuz. The Lost World'da da var. Bunlar vardı yani. Şey Jurassic World e, Rebirth'te bu çok az vardı. O yüzden benim bir tık şey garibime gitti. Garibime gitmedi aslında. Yani hoş bulmadım diyeyim. Olmasaymış daha iyi. Ya olsaymış daha çok iyi karakter olsaymış, ölseymiş daha iyi olurmuş. Mesela o sondaki siyahi adam kurtulmak yerine ölseymiş daha iyi olabileceğini düşünüyorum ben. Yani bilmiyorum. Kurtulması da aslında garip bir vibe verdi ama onun dışında çok fazla iyi karakter ölebilirdi mesela. Scarlett Johansson'ı diğer filmlerde oynatmayı düşünüyorlar büyük ihtimal. O yüzden öldürmediler. Ama yani olabilirdi ya. Mesela çocukların babası ölebilirdi. Oradaki şey ölebilirdi. Kızın sevgilisi ölebilirdi mesela. O çocuk ölebilirdi. Ama ölmedi yani. O, o konudan da bir tık geride kalıyor. Ama hep böyle kötü yönlerini söyledim. Bir tık iyi yönünü söyleyeyim. Atmosferi çok hoş filmin cidden. O tropikal havaya biz hasret kalmışız yani Dominion'dan sonra.
O çok iyi geldi. Dinozorlar çok tatlı. Mesela şu Sauropod'un adını şu an yine unuttum. Siz daha iyi biliyorsunuzdur. Onun tasarımı çok hoş. Spinosaurus çok hoş. Mosasaurus'un renk paletine ben cidden bayıldım. Sonra gittim şeye baktım. Mattel'in figürlerine baktım. Kötüydü hepsi yani. O kadar güzel yapamamışlar. Bir tık detaylı yapsalarmış daha iyi olabilirmiş. Yani güzel, hoş olup alınıp böyle koyulabilirmiş ama yapmamışlar yani. Ama filmdeki tasarımlar güzeldi. Neyse, benim bu ilk izlenim videomda atacağım şey buydu. Hem hem geri dönmüş oldum YouTube'a bir yandan da bakarsanız. Evet, hem bir yandan da fi-, e, YouTube'a geri dönmüş oldum. O yüzden güzel oldu. Neyse, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bye bye.